Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, akşamız ışığımı göstereyim. Işık burada yanıp sönüyor. Şimdi ama arkadaşlar uzun zamandır bir şey demediğime göre, yani abone olun, like atın diye şey demediğime göre neden abone atmıyorsunuz? Yani orada bir şey yok da abone abone like atın arkadaşlar, bildirim zillerini açın. Şimdi bak, bu ışık böyle değil mi? Biraz bunu şöyle. Bu bildirim zillerini açın arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar. Kartlarımın bütün hepsi burada. Pele de Pele en iyileri çıktı. Bir de Gold Gold Pool çıktı arkadaşlar bana. Brawl Stars'tan. Bile efsanevilerden Lewandowski çıktı. Arkadaşı çak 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 çak. Bay bay.